Sıra geldi ikinci baraj sorumuza.
Hı hı.
otuz bin lira değerinde sorumuz geliyor. Hangi iki ünlü eserin yazarı aynı kişi değildir? A. Mavi ve Siyah ve Aşk-ı Memnu. B. Çalı Kuşu ve Dudaktan Kalbe. C. Toprak Ana ve Esir Şehrin İnsanları. D. Sırça Köşk ve Kuyucaklı Yusuf.
Ee, A şıkkı Halit Ziya Uşaklıgil. B şıkkı Çalı Kuşu şey, hmm, bu da aynı. <laughs> Ee, Reşat Nuri. C şıkkı Toprak Ana Eşir Şehrin İnsanları, onlar Kemal Tahir. Ama Toprak Ana kimindi? Neyse onu hatırlayamadım. Ş- Sırça Köşk ve Kuyucaklı Yusuf zaten Sabahattin Ali. Dudaktan Kalbe şeydi ya. Bu soruda elenmem şoku peki bana. <laughs> Toprak Ana. A- Ama şey değildi ya, Kemal Tahir değildi, tamam.
Süren azalıyor Özlem. Son on saniye.
Ee, C şıkkı Toprak Ana ve Eşir, Esir Şehrin İnsanları son kararım. Toprak Ana kimindi?
Cengiz Aytmatov.
Doğru. Ay okumuştum bir de ben onu ya. Aa nasıl hatırlayamadım. Çok da Cengiz Aytmatov'un en sevdiğim kitabı. Çok net yani.
Ama Esir Şehrin İnsanları Kemal Tahir'indi. Bir de Devlet Anası vardır Kemal Tahir'in.
Evet, Kemal Tahir. Devlet Ana, evet. Devlet Ana ile karıştırdım.
Ama onu karıştırmadın. Toprak Ana, Devlet Ana karışabilirdi bu heyecanla.
Evet.
O yüzden Toprak Ana'nın yazarını hatırlamaman hiç önemli değil.
Hı hı. Hı hı.
Sadece Kemal Tahir'in olmadığını bilmen çok önemliydi.
Evet, evet.
Yürekten tebrik ediyorum Özlem.
Teşekkür ederim.
İkinci baraj sorusuna doğru cevap verdin.
Hı hı.
otuz bin lirayı garantiledin.
Hı hı.
Bununla beraber çift cevap joker hakkı kazandın.
Evet, teşekkürler.
Annen izlediği zaman mutlu olacağını düşünüyorum.
<laughs> Umarım.
Özellikle ikinci baraj sorusundaki performansından dolayı. Tebrik ediyorum. Nasıl geçti şu ana kadar senin için?
Teşekkür ederim. Ya şu ana kadar böyle o sesli soru gerçekten beni çok üzdü. Ama zaten biliyordum hani e, çok böyle aşırı güvenmiyordum zaten müzik konusunda kendime. Hep böyle belli başlı şeyleri dinleyen bir insanım. Yani çok geniş bir müzik repertuarım yok benim. Hep aynı şeyleri dinlerim mesela genel olarak.
Trakya havaları mı genelde?
<laughs>
dokuz sekizin dışına çıkmam mı diyorsun?
Onların hepsine zaten hakimim. Çünkü bizim Trakya'da çok fazla düğün oluyor. Hani her yaz e, köyde düğün oluyor ve hep birileri evleniyor.
<laughs> Çok fazla düğün oluyor. <laughs>
Yok birilerinin sünnet düğünü oluyor falan. Ve biz hepsine gidiyoruz. Yani ben gerçekten küçüklüğümden beri çok fazla düğün.
Ama çok güzeldir o Trakya'nın o neşesi, eğlencesi.
Güzel güzel.
Evet yani hayata öyle bakışları.
Evet evet. Hı hı. Bir de farklı şeyler giyiliyor mesela, işte şalvar falan giyiyorduk biz küçükken.
Ben çok severim.
Küçükken nasıl giyiyordum ya, takılıyordum falan böyle. Çünkü e, hepsi mesela standart boy oluyor şalvarların ve e, sen kendi beline göre ipini falan geriyorsun böyle.
Ee, o da yani aslında hepsi aynı böyle standart. Küçük bir çocuk takılıp düşebilir yani. Çok böyle güvenli bir şey değil, <laughs> kıyafet değil ama <laughs> giyiyoruz yani. <laughs> Şimdi süremiz yok değil mi?
Evet, süre kısıtlaman yok Özlem.
Hı, tamam. Rahatça düşünebilirim.
Devam ediyoruz.
Tamam, buyurun.
Sırada sekizinci sorumuz var.
Hı hı.
elli bin lira değerindeki sorumuz geliyor. Türk Dil Kurumu güncel Türkçe sözlüğe göre kumru gibi hangi anlama gelen bir deyimdir? A. Sıcakkanlı. B. Uykuya düşkün. C. Kendi dünyasına çekilmiş. D. Erkenden uyanan.
Hmm, kumru gibi. Bir tane şarkı geldi aklıma. Yalnız bu kadar böyle hiç şarkı bilmiyorum deyip de burada şarkı gelmesi aklıma çok güzel oldu.
Hangi şarkı o?
Ya şey esmerim güzelim falan öyle bir şarkı vardı ya.
Evet.
Kumru gibi koklaşalım. Mesela mantıken o zaman sıcakkanlıdır. Çünkü hani ama e, uykuyla ilgili genelde böyle mesela hani erken kalkanlara horoz gibisin hani erken kalkıyorsun falan diyorlar. Ya da bilmiyorum bizim orada mı deniyor artık? <laughs> Var mı böyle bir şey? Ee, şimdi düşünüyorum. Erkenden uyanan. O dediğim horoz gibi bence bu. D şıkkını eledim tamamen. Kendi dünyasına çekilmiş. Ee, kumruyla kendi dünyasına çekilmenin arasında da çok bir bağ bulamadım açıkçası. Ya uykuya düşkündür ama ya ben kendim olarak düşünüyorum şimdi. Ee, ben arkadaşlarım arasında e, çok uyuyan birisi, uykuya düşkün olarak bilinirim. Bana kesin derdi birisi böyle bir şey olsaydı. <laughs> Mantık kurduğum yer. Kumru gibi.
Türk Dil Kurumu'nda çalışan bir arkadaşın var mı?
Hayır. Hayır. Ama biz e, yani ben çok sözlük kurcalayan birisiydim. E, ama unutmuş olma ihtimalim var tabii ki. Hı, tamam. Cevap vereceğim şimdi. A sıcakkanlı son kararım.
İki tane jokerim vardı.
Yani risk almak istedim.
Anladım.
Yanlış mı?
Bakalım.
Evet.
Olsun.
Doğru cevap kendi dünyasına çekilmiş olacaktı.
Olsun. Yani pişman <laughs> değilim şu an. Ya zaten şöyle düşünerek geldim. Yani ilk sorudan bile elensem, eee, bir milyon da alsam. Yani bu bana bir anı olacak. Yani e, sabahtan beri mesela diğer yarışmacı arkadaşlarla konuşuyoruz, ediyoruz vesaire. Hani e, güzel bir ortam oluştu. E, hayatıma yeni bir anı eklemiş oldum. Bu çok güzeldi mesela buraya e, çıkmanın, e, yarışmanın o stresini, heyecanını aynı anda yaşadım. Yani ben açıkçası pişman değilim. E, hangi e, meblağa ulaşırsam ulaşayım. Yani her şekilde mutlu ayrılacaktım zaten. Bu üzmedi bu beni yani şu anda.
Harika.
İki jokerimin olması da üzmedi.
Kendinle barışık.
Yani ikisini de kullansaydım cevabı garantilemiş olacaktım. Ama e, risk almayı seçtim. Yani <laughs> kararımın arkasındayım. Çok üzülmedim açıkçası.
Harika Özlem. Kendinle barışık olman ve andan keyif almayı seçiyor olman çok daha kıymetli bence.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Dediğin gibi hem de iyi yarıştın.
Hı hı.
İkinci barajı da geçtin ve güzel bir anıyla ayrılıyorsun.
Hı hı.
Çok tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
İki tane de jokerim var yanında.
Onları artık eve götüreceğim. <laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Tebrik ediyorum Özlem.
Çok teşekkür ederim.
otuz bin lirayla uğurluyoruz seni. Böyle alayım lütfen. Tebrik ederim. Başarıların devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim.